Arkadaşlar benim şu an koronavirüs kapsamında karantina sürecinin 5. haftasına girdik. Ve 11 Mart'tan bu tarafa yaklaşık 1,5 ayı geçti. İkinci aya doğru gidiyoruz artık. Bütün dünyada ticaret durdu. Bütün ülkemizde ticaret durdu. Keşke her şey mükemmel olsa. Ben şu an mevcut koşullara göre anlatmak zorundayım. Üzgünüm bunun için. Gerçekten kimsenin ticaretinde gözümüz yok. Ben zaten 21 aydır koronavirüs yokken de bu ticareti yapıp çok iyi rakamlar kazanıyordum zaten. Ama enteresan olan şey 5 haftadır bütün sistemler kapanmışken ben 5 haftadır kısmen bir düşüş olsa da haftada 5 haneli rakamlar ve üzerinde para kazanmaya devam ediyorum arkadaşlar. Haftada 5 haneli rakamın kaç lira olduğunu herhalde kalem kağıdı yazarak görebiliriz diye düşünüyorum. Kafadan da çarpabiliriz. Haftalık 5 haneli rakamlar ve üzerinde rakamlar kazanıyorum. Ben bu firmaya başladığımda o bel fıtığındaki ağrılarla ilgili ilk sonuç aldığımda ilk ayımda 1500 lira para kazandım bu işten. İkinci ayımda 2-3 bin lira, 3-4 bin lira, 5-6 bin lira derken 6. ayımda aylık gelirim 20 bin TL'nin üzerine çıkmaya başladı ve 8. ayımda 80 bin liranın üzerine çıkmaya başladı. Size bu rakamlar uçuk geliyor olabilir, ütopik geliyor olabilir ama kazanılan ve kazanılmaya devam eden rakamlar. Dolayısıyla toplamda 21 ayın genel toplamında 7 haneli rakamın üzerinde bir para kazanmış durumdayım genel toplamda. Peki nasıl oluyor? İşte bu slide. Cevabı bu slide'da. İki kişi çevrende bu ürünlere veya bu iş fırsatına ihtiyacı olan iki kişi tanıyor musun? İki. Onlar iki kişiye tavsiye ederse ağacı sağ tarafı burada görüyorsunuz. Aynı bu ağaç gibi ilerliyor. Binary sistem diyoruz buna. Dual team deniyor. İkili koldan ilerliyor 4. Onlar iki kişi 8. Onlar iki kişi 16. Onlar iki kişi 32. Buraya dikkat. Benim network marketing yapma sebebim. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Şu anda maaş seviyesi 10 bin lira ve üzerinde olan bir gelirden ayrıldım ben. Devlet memuru olarak yaptığım branşı sunumun başında söyledim. Sunuma sonradan katılanlar varsa ben Deniz Ümmet Hazır, eski bir astsubayım, eski bir devlet memuruyum. Türk Silahlı Kuvvetleri'nden 15 yıl mecburi hizmetimi tamamlamak suretiyle kendi isteğimle istifa ederek ayrılmışım ve 3600 saat civarında uçuş hayatına ve 4 tane helikopterde ihtisas sahibiyim. İktisat Fakültesi mezunuyum aynı zamanda. Devlet memurluğunun üst kademesi, üst maaş grubundan bir devlet memurluğundan ayrılmış birisiyim 9 yıl önce. Ve hayatımı sadece network marketingle geçindiriyorum özgür bir şekilde yapmak adına. Devletimle, mesleğimle falan bir kavgam ve derdim yok. 15 yıl yap dediler, 15 yıl yaptım, çekildim. O kadar basit yani. Ama özgür bir hayatla network yapmaya devam ediyorum. İşte bu sebeple. Bir günümüz 24 saattir. Asla kimse 25 saat çalışamaz bireysel olarak. İşte network marketing bunu kırmanızı sağlayan inanılmaz bir platformdur. Bunu anladığınızda sıradan insanların da sıra dışı insanlar gibi para kazanabileceğini çok iyi algılarsınız. Yoksa bizler emekçiler olarak sürekli olarak saatimizi satarak bir yerde para kazanırız. Bir yerde günlük 8 saatini ayda 22 gün veya 26 gün satmak suretiyle asgari ücret veya devlet memuru maaşını elde edersin arkadaşım. Yani sonuçta kendini saatli olarak oraya bağlamayı ve onu satmakla alakalıdır maaşlı işin pozisyonu. Ve bir günde 24 saatten fazla kendini satamazsın. Maksimum tavanın odur.
32 kişi var ekibinde. Sen buradasın. Ekibinde 32 kişi var. Ve her biri birer saat çalışsa bir günde 32 saat çalışmış olursun. Bir saat çalışsalar sadece. 32 saat. Günlük birer saat çalışırken bir bant yapıştırsalar sadece 32 TL para kazanırsın bir günde. Örnek bir senaryodur. Farazi bir senaryodur. Bant başına 1 lira kalsa sana. Çünkü bu firmanın reklamını sen yapıyorsun. Ürünlerini sen tanıtıyorsun. Haliyle firmanın harcayacağı reklam bütçesinden gelecek olan parayı sen kazanırsın. Network marketing sektörünün temel felsefesi firmaların reklamını şahıslara yaptırıp reklam bütçesine harcayacakları parayı da firmadaki o distribütörlere ödemesidir. Sonuçta bu firma bize bu parayı ödemese televizyonda reklam vermek için, billboardlarda reklam vermek için milyon dolar para zaten harcamak zorunda. Firma diyor ki o parayı ben oraya vermeyeyim. Ümmet hazır. Ayşe, Fatma, Veli, Hasan sana vereyim. Tanıttığın ölçüde, yaydığın ölçüde. İşte bu yayılımı da bir kariyer planıyla dağılımını hesaplamak için bu aracı olarak bu platformu kullanıyor sistem. Network marketing budur işte. 32 çarpı 1 TL kazanıyorsan 32 lira. 30 günde 960 lira. 5 ayın sonunda bir bakıyorsun sen ayda 900 lira, 1000 lira pasif gelir elde ediyorsun. Çok düşürdüm bak rakamları dikkat ediyorsanız, tamam mı? Özellikle düşürdüm. Neden? Herkesin yapabilir olduğunu göstermeye çalışıyorum. Ne oluyor biliyor musunuz? 5 ay sonra arkadaşın diyor ki niye oldu senin o bant işi diyor. Ne kazanıyorsun diyor. Sen de diyorsun ki 960 lira kazanıyorum. Ya oğlum akıllı ol diyor ya. Asgari ücret 2320, yol yemek Sodexo Multinet, sigortası olana da kız vermiyorlar zaten deyip senin hayallerini çalmaya başlıyor. Sabrını zorluyor senin. Saçmalama diyor. Çok gördüm. O işlerden iş mi olur diyor. Ofisin nere diyor. Herkes alışmış ofisi çalışmaya. Ha şimdi göreceğim ben bundan sonra ofis gerekiyor muymuş gerekmiyormuş. Al işte hiçbir şey için ofis gerekmiyor. Baktığınız zaman birçok iş dijitalden yapılabiliyor. Dolayısıyla o insanlar sizin hayallerinizi çalmaya başladığı an sen diyorsun ki ya arkadaşım mı doğru söylüyor, sahnedeki adam mı doğru söylüyor acaba diye sallanmaya başlıyorsun. İşte orada işi bırakıyorsun. Network marketingin çılgın gelirlerinden uzaklaşıyorsun. Çünkü network marketing tüm işler gibi bir sabır gerektiren bir iş modeli. 12 ay 4096 kişi olur. Bak 2 kişi nereye vardı? 4096 kişi senin alt ekibin. 4096'sı 1 saat çalışsa sen bir güne 4096 saat çalışmış olursun. Tanesinden 1 lira kazanıyorsan günlük kazancın 4096 TL olur. 4096 çarpı 30 aylık gelirin 120 milyar lira bulabilir. Network marketing bu işte arkadaşlar. O yüzden network marketingde tek yapmanız gereken şey başlamak ve asla bırakmamaktır. Sabırla inşa ettiğinizde bir gün o gelirlere ulaşırsınız. Şekil 1A'da ve organizasyonda birçok arkadaşın ulaştığı gibi. Ve birçok rakamlar var burada ekranda. Çok onların üzerine durmayacağım. Böyle bir tabloyu yaptığınızda One More International firmasında da 4096 kişi 100 puandan ürün aldığını varsayarsak 186 bin lira aylık gelire falan ulaşabilirsiniz böyle bir tabloda. Ben insanlara diyorum ki bak burada kırmızı yazıyla bir şey yazıyor ekranda. Bunun %90'ı olmasa 186'nın %10'unu gerçekleştirsen 18 bin 19 bin lira para yapar. %5'ini gerçekleştirsen 9-10 bin lira para yapar. Dolayısıyla sen sadece yapmaya çalış, firma seni zaten bol bol ödüllendiriyor.